Evet, bir tarafta Beşiktaş, diğer tarafta Trabzonspor. Özellikle Beşiktaş cephesinde tabii sistem değişikliği, hoca değişikliği, kadroda kimlerin yer alacağı, kimlerin dışarıda kalacağı, Valerien Ismael'in gelişiyle birlikte Murat Özbostan, Ahmet Hocam, çok şey değiştiği haberleri geliyor Beşiktaş'ta ki Başkan Ahmet Nur Çebi de dün açıklamalarda bulunmuştu ve ya futbolcular patlayacak ya biz kupalara <laughs> yelken açacağız dedi. Özellikle kondisyonun üzerinde durdu. Fiziki açıdan daha güçlü bir Beşiktaş izleyebileceğimizin sinyallerini aldık ama ben şunu sormak istiyorum Murat Özbostan, Ahmet Hocam'ı da yakalamışken. Şimdi ligin bitimine 8 hafta kaldı. Biz 31. haftadayız. Valerien Ismael evet milli arada geldi. Ama milli takımda olan futbolcular sakatlar. Dolayısıyla böyle bir fizik yükleme yapmak böyle bir dönemde kalan 8 hafta için beni biraz tereddüt ettiriyor.
Şimdi o bilgileri
Yani bir yaz kampı gerekmez mi bunun için?
net bir şekilde almak lazım. Ben İsmail Hoca'nın bizim o bildiğimiz aşırı yüklemeleri yaptığını kesinlikle düşünmüyorum. Kaldı ki bugün yükleme yapsan bile onun karşılığını hemen bir gün sonra alamazsın ki.
Evet.
Senin futbolculara yaptığın yüklemeye göre dayanıklılığın yüklemesi ayrıdır, kuvvetin yüklemesi ayrıdır, çabuk kuvvetin ayrıdır ve bütün kuvvetlerdeki dayanıklılıklar ayrıdır. Zaten bunun sonuçlarını alana kadar lig bitecek. Kaldı ki hocalar şunu da bilir. İddiam şu, İsmail Hoca geldiği için Beşiktaş'ta fiziki yönden her futbolcu zaten daha fazlasını bu dönemde antrenmanda veriyor. Daha fazlasını vermek demek bir noktada fiziki yükleme demektir. O yükleme prensiplerini uygularlarsa Beşiktaş bunun karşılığını evet 3-4 hafta sonra almaya başlayabilir. Bence İsmail Hoca'nın önceliği kesinlikle bu değil. Çünkü iddiam hep şu, çok özel maçlarda, çok özel durumlarda konsantrasyonunuzun, motivasyonunuzun artmasıyla normalde kullanmadığınız enerji rezervlerini kullanmaya başlarsınız. Burada bu da %15, %20'ye kadar gidebilir. Beşiktaş'ta futbolcu hoca geldiği için zaten bunu yapıyor. Ben oradaki belki fiziksel konuda biraz beklenenin altında bir seviye tespit edilmiş olsa bile bu nedenle bunun kapatılacağına kesinlikle inanıyorum. Hoca dizilişi ön plana çıkaran çalışmalara bence kesinlikle ağırlık verecek. Bizim programlarımıza gelen görüntülerde hep bir tahta var. O tahtanın olduğu yerde kondisyon yoktur. O tahtanın olduğu yerde taktik vardır. O yüzden oradan da görüyoruz ki İsmail Hoca taktik çalışıyor. Çalıştığı taktik de 3-4-3 bize gelen bilgi nasıl oynanır diye uygulamalı bir şekilde sahada futbolculara anlatıyor.
Hocam 3-4-3 yani nedir yani, niye bu kadar meşhur? Ne oldu? Yani modern futbol artık 3-4-3 ile mi oynanıyor? Başka sistemler Eskidi mi? Modası mı geçti? Demode mi oldu? Yani Kuntz da bu işe girdi. İşte Pereira denedi. Başka deneyen takımlar var. Önder Hoca bir 45 dakika deneyebildi. Ondan sonra vazgeçti Beşiktaş'ta. Yani gerçekten sizin fikrinizi merak ediyorum. Temel mantığı nedir? Yani niye 3, 3, 4, 3? Ne yapalım?
Niye 3
Hızlı
Şimdi
savun?
hücum yapalım, daha hücumcu bir takım olalım. İyi de savunma yapalım.
bakın 3-4-3 oynarsınız. Rakip yarı sahaya bile geçmezsiniz. 3-4-3 oynarsınız. Kendi sahanıza bile dönmezsiniz. Tamamıyla Pereira çok güzel bir şey söyledi. Önemli olan üçlü oynamak değil. Dizilişten çok sizin takımınızın, futbolcularınızın anlayışı, felsefesi önemli dedi.
Hocam bir şey soracağım arada.
Siz üçlüyü nasıl oynatıyorsunuz? Bu önemli. Gerideki üçlüyle ilgili bir iki cümle söyleyeyim mi?
Ay biz adamı çok eleştirdik ya.
Hı? Evet.
Yani yerden yere vurduk Pereira'yı.
Evet. Evet.
Şu an İsmail Kartal'ın çalıştırdığı Fenerbahçe'nin üzerinde özellikle fizik olarak, şey olarak, idman programı olarak bir emeği yok mu mesela? Yani
Çok var. Geliştirdi de İsmail Kartal.
Bir virgül koyalım mı? Dev maçın hakemi belli oldu çünkü.
kimmiş?
Trabzonspor Beşiktaş karşılaşmasını Zorbay Küçük yönetecek.
Zorbay Küçük son zamanların şeyi popüler hakemi.
Aranan hakemi.
Evet, aranan hakemi.
Ben
Hayırlı olsun.
İnşallah hakem şansı yanında olsun.
yorum yapmıyorum.
Hayırlı olsun.
Ya espriyle karışık şöyle diyeyim. İnşallah hakem futbolcular arasındaki, takımlar arasındaki ilişki, iletişim maç esnasında iyi olur. Çok özel bir mesaj da var altında. Bilmiyorum. İzleyenlerimize şöyle bir hatırlatmada bulunayım. Galatasaraylıların sahadaki konuşmalarından şikayetçi oldukları hakemimizdi Zorbay Küçük. O yüzden hiçbir açıklama gelmedi, öyle kaldı.
Evet, son hafta.
Öyle bir espriyle yaklaştım. Bu şikayetlerden sonra Zorbay Hoca saha içinde futbolculara karşı müthiş seviyeli davranışlar sergiledi. Bazen ufak şikayetler bile belki bazı kişilerin olumlu yönde değişmesine neden olabiliyorlar.
Hocam 3-4-3.
3-4-3 ile ilgili yine bakın örnek.
Evet, devam edelim.
Torrent Galatasaray'a dedi ki geldiği zaman bizim dörtlü defansımız var. Bu dörtlü defanstan sağ bek gittiği zaman sol bek gitmeyecek, kalacak. Bu ne demek? Geride üçlü kalacağız. Sol bek gidiyorsa sağ bek gitmeyecek, kalacak. Yani sen hücum ettiğin zaman gerideki alanları korumak için, bazen de top sende olduğu zaman geriden oyun kurmak için geriden 3 kişi kullanmanın daha uygun olduğunu, daha güvenli olduğunu düşünüyorsun. Bir hoca diyor ki ya ben dörtlü dizip de birini gönderirken ötekine kal diyeceğim yerde hiç bununla uğraşmam. 3 kişiyi kafadan koyarım oraya. Ben bütün bu organizasyonu, onları bu şekilde gitgelleri piston gibi, Pereira da onu söylüyordu. Piston gibi çalışacak diyordu. Orta sahadaki o iki kanat oyuncusu. Biri önde baskı yaparken diğeri gelecek. Futbolcuların kafasını karıştırmamak için 3 kişiyi dikerim. Hem geriden oyun kurma konusunda hem de defansif konularda onları görev tanımlarını yaparım tarzında bunu oynatıyor. Şimdi daha ofansif, daha defansif şu. Rakip hücuma kalktığı zaman Ben benim sağ bekime derim ki gelme. Onların sol beki gelse bile gelme derim. Benim üçlünün sağ tarafındaki stoperimi sağ bek yaparım. Bakın sağ bekimi orada önde bırakarak daha çabuk hücuma çıkarım. Bu bir anlayıştır. Stratejilerden sadece küçük bir taktik detay.
Yani şöyle konuşursak
O yüzden veya derim ki top rakibe geçtiği anda sen orta sahadaki sağ bek hemen geriye geliyorsun. Sol bek geriye geliyorsun.
Rozier ve Rıdvan yani Beşiktaş özelinde konuşacak olursak.
Evet, geride beşli yaparım. Sen üçlüyü üçlü bırakabileceğin gibi beşli de yapabilirsin. Şimdi İsmail hangisini yapacak bilmiyorum.
yani Serdar, Wellington, Montero mesela üçü konuşuluyor.
O yüzden daha ofansif. Şimdi burada benim
Vida'nın durumu belirsizliğini koruyor.
Evet, Vida'nın durum.
elimde sevgili Cüneyt Şen'le artı futbolda yaptık. 3 tane Beşiktaş'ın üçlü kadrosu var. Biri 3-4-3, biri 3-5-2, biri de 3-4-1-2. Hoca gerideki üçlüler aynı. Önü nasıl oynatır onu ayrı konuşuruz. Geride Vida, Wellington, Montero, Serdar. Bu 4 oyuncudan 3 tanesini oraya dizecek. Rozier bence Fenerbahçe'de en çok eleştirilen kanat oyuncusu yok. Orta sahadaki dörtlünün kanatları yok dedik.
Hı hı.
Osayi ve Ferdi o yüzden kanatta oynamak zorunda kaldı.
Beşiktaş'ta var.
Beşiktaş'ta Rozier sağ kanatta, Rıdvan sol kanatta.
Evet.
Sanki oranın çok ideal oyuncularıymış gibi duruyor. Bu da Beşiktaş için ayrı bir artı.
Evet.
Ama şahsi görüşüm, Beşiktaş'ı iki stoperle oynadıkları dönemde bile stoperlerini biraz yetersiz diye ben kendim de görüş bildirmiştim. Şimdi 3 stoperi oraya koyduğunuzda onlar yeterli olacak mı? Orada kocaman bir soru işareti var. Çünkü Montero zaten birey olarak eleştirilen biri.
Montero'nun performansından hoca çok memnunmuş bu arada.
Wellington,
Öyle haberler geliyor.
ben onun oynayacağını zaten burada yazmıştım kendi kadromu.
Hı hı.
Wellington son dönemde performansından dolayı hiç oynatılmadı. Serdar Saatçı'ya Önder Hoca altyapıdan geldiği için büyük önem vermesine rağmen sürekli şans tanımamakla onun da eksikleri var mesajını aldık biz hepimiz. Şimdi Vida'yı da ayrı değerlendirebiliriz. Dönem dönem onu da eleştirdik. 3 tane stoperiniz
Bir sakatlığı var Vida'nın bu arada.
Evet.
son dönemde sadece bir maçlığına değil 8 maçlığına konuşuyorum. Performansları zaten üst düzey değilse sizin dizilişiniz hiçbir önemli olmadan oradaki bireysel form seviyesinin düşüklüğü size çok zorluk çıkarabilir.